Olamayan özgürlük ve demokrasi sevdalıları, Atatürk'ün mirasçıları bu anma günümüze hoş geldiniz. Güç verdiniz, şeref verdiniz. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı, Türkiye Cumhuriyeti'nin resmen kurulduğu tarihtir. Ulu Önder Atatürk diğer bayramlar gibi bu bayramı da gelecek nesillere, yani sizlere armağan etmiştir. Miras bırakırken de şöyle demiştir. Bu cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak olan da sizlersiniz demiştir. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal Atatürk sadece Türk halkının değil, aynı zamanda coğrafyadaki tüm halkların da çehresini çö-, değiştirmiştir. Coğrafyanın kaderini değiştirmiştir. Cumhuriyet <clears throat> laikliktir. Cumhuriyet bir halkın kurtuluşudur. Cumhuriyet demek emek demek. Cumhuriyet demek alın teriyle akan, namusuyla kazanç demektir. Cumhuriyet demek özgürlük ve bağımsızlık demektir. Kısaca Cumhuriyet kimsesizlerin kimsesidir. Nene hatunların, sütçü imamların, Hasan Tahsinlerin, Yörük Ali Efe'lerin, Şahin Beylerin, Kılavuz Hatice'lerin, onların sesidir. Tayyar Rahmiyelerin, Halime Çavuşların, Yörük Ali Efe'lerin, Yörük Emine kızların sesidir. Kara İsa'nın, Sinan Tekelioğlu'nun, İbo Osmanların, Şehit Duranların, Şeyh Cemil Nardallı'nın sesidir. Kısaca Cumhuriyet demek Atatürk'ün hedeflediği çağdaş demokratik bir düzen, akıl ve ilimle, bilimle yönetilen bir toplum demektir. Burada sözlerime son verirken demokrasi sevdalarına, özgürlük aşklarına, yiğit, DİSK emekli senlere teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.